Selam arkadaşlar. Bugün kahpe shaco oynuyorum. Kahpelik yapmaya gidiyorum şu an. Bir şeyler. Aa oğlum niye oyunun en başında geldin burayı tuttun sen ya? Selam arkadaşlar bana. Selam arkadaşlar. Bugün shaco oynuyorum. Vay anasını satayım ya. Gördüler lan. Vallahi gördü, billahi gördü ya. Oğlum ya bir git uğraşma benden ya. Allah sıçtık arkadaşlar. Sıçra da yok la. Kaçar mıyım? Abi adamlar bana vermemek için her şeyi yaptı. Her yerden girmeye denedim, başaramadım. Ya Soraka seni bir bak oğlum bak oyun boyunca sana oynuyorum, beni kanser etme. Ağlama oğlum beni sınamayın ha. Evet şu an maviyle vs atacağım. Böyle konuştuğuma bakmayın ama ben de bekleyin siz, ağlatacağım sizi. Sen yaz yaz tamamını yaz. Göreceğiz tamamı. Nasus gelelim güçlerimizi birleştirip keseriz onu lan. Ne diyorsun? Ben olur diyorum lan. Ne diyorsun? Vur ulan. Vur ulan, kutuda koydum, vur. Vur, kaçamayacak, vur. Vur kahpeye. Vur kahpe, güçlerimizi birleştir. Asist masist her şey olur baba. Asist değil, kill peşinde kopsun bu arada. <laughs> Kili aldım, milyonlar öldüm mü? Ölmedim. Döneyim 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 döneyim. Kili almam lazımdı, çok gerideyim. Tamam. Bir tane bundan hele hele bir de ayakkabı. Tamam. Bir de tarayıcı. Sen bana yazmış mıydın bir şey? Yazmadın. Dur dur. Sen de ağla. Varan 1. Bu arada Brawl Stars oynayan arkadaşlar varsa aramızda Brawl Stars'a da video çekiyorum. Bir tane kanal açtım. Onun da linki yorumlarda sabitte olacaktır. Brawl Stars oynayan herkesi beklerim. Aha 3 oldum. Bakıyoruz bir şey var mı? Özellikle Soraka'ya bakacağım. Girdi de bir şey çıkmıyor ki baba adamdan. Nasıl olacak bu iş? Vuracağız da burada bu kadar kalacak yani, vurduk. Hadi lan alalım lan. Hadi lan lan vur lan. Lan vur lan. Yok baba ya. Ah be oğlum. Kardeşim sen zorlanıyorsun. Sana tekrar geliyorum. Ne yaptın? Ölmedin lan, iyisin iyisin iyisin. İyisin, sıkıntı yok. Şuraya totem koyalım. Buraya atalım kuşlarımızı. Tamam. Kutumuzdan kaçmış olabilir. Aa kutu devreye girdi, süper. Yavaş yavaş. Her şeyini kaçırdı, süper. Bekleme bekleme skill için. <laughs> Aklını alırlar öyle. Oğlum hem yardım ediyorum hem de kill salmak zorunda değilim. Hem emeğimi veriyorum hem neydi lan devamı? Benim almam gereken bir intikam var. Senin neyin var lan? <laughs> Ay ay. Varan 2. Şu mide gidelim. Yasuo'nun durumu ne? 7 level olmuş lan adam. Tamam, ejder almış. Ultiler var. Yapılabilir bir şey. Hop geldim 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 geldim. Yaptım, koydun şeklini koydun ona. Tamam attık, tutuşturdu attık. Ölmesi lazım bu çocuğun. Bu çocuğun ölmesi lazım. Bu çocuk bugün ölecek. Ha tutuşu tam kaçtı, süper.
Ana ne oldu lan? Nereden geldin lan? Zın zın 3 3 4 5 Varan 2. Ağlayın lan. Karım. Karım benzema. Benzema. Öyle konuşmaya benzemez oğlum lol. Ha? Dur mavisi çıkıyordu bunun. Konuş lan Viego. Mavi en güzel açıdan nereden görürüz? Buradan buraya saklanabilirsem. Abi gördü ya. Neyse beni belki bota gidiyor sanıyor olabilir. Yok korkmuş korkmuş. Altına sıçmış arkadaşlar. Ya öyle mavini alamazsın oğlum. Ha? Totem attı, bekliyor büyük ihtimal orada. Aha altı oldum lan. Vallahi altı oldum lan. Geliyorum tekrar buna. Altıysak bu sene altıyız. Çok güçlüyüz. Dal oğlum dal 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 dal. Hangimiz gerçek? Tabii ki sağdaki gerçek. Gelme benden kaymaya geliyor çakal. Kaydı benden arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Aha kırmızısı var, hemen çöküyorum. Dönüp item almam lazım benim ya. Şimdi kırmızıya çaldım, dönüyorum, item alacağım. Şunu aldım, şunu aldım. 15 gold beklerken 1 mi 2 mi? Like ve abone için rakamlar tutulsun. Tuttunuz mu? Aldım itemi. Totem almam lazım. Rakamı söylüyorum, rakam 2. Evet, 2 tutanlardan like ve abone olmayı rica ediyoruz. Zaten video muazzam. Herkese keyifli seyirler. Öpüyorum. Tam gaz devam. Şimdi hedefim Soraka. Ne oluyor lan kamera? <laughs> Ferdi rüzgarlanınca. Ağlayacağım mı sen? Adama laf etti, adam kill aldı. Nasıl olacak? Baba bot harbiden çok önde ya. Az geri çıksalar genge geleceğim. Gelemiyorum ha. Hele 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 süper. Süper, olur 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 olur, yeriz yeriz yeriz. Enayi fark etti beni herhalde. Aynen beni fark etti beyler. Sıkıntı mı? Sıkıntı mı? Asla değil. Bak kardeş ne oldu? Bu üç kardeş. Seni kesebilir miyiz lan? Tutsana şunu bakayım bir. Evet süpersin. Bir daha yapma. Ağlayacağım mı? Ha? Ağla ağla diyorlardı bana. Ağlamak yasak. <clears throat> Bir dakika ya. Maso geliyor lan buraya. Oo Viego Miego da geliyor. Şş, sakin olun. Mana kalmadı lan. Oğlum kaçıyormuş gibi. Allah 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 Allah. <laughs> Gündiler. Doğadım manam yok. Dur ormanda biraz mana toplayıp geliyorum şimdi. Oynayacağım lan, oynayacağım ben orayı, merak etme. Aha girdiler lan. Vallahi de billahi de girdiler lan. Oğlum ters tarafa kaçıyorsunuz ha. Oo. Süper koydu lan. Ben de süper koydum. Aha olay bu. Ayı vur. Ayı vur, ayı süpersin ayı. Ay, yok gibi şeyimiz, devam edelim. Neyse kaçtılar. Bu onlara yeter de artar. Adam olun. Böldüm arkadaşlar piyasanın en ucuz RP'leri hesap.com.tr'de çünkü normalde de öyleydi. Şu an tatil indirimi olduğu için ekstra daha ucuz. İstediğiniz yerle karşılaştırabilirsiniz. Şu an 1400'lük RP 1166 TL. Açıklama yorumdaki linkten benim referansımda kayıt olmayı unutmayın ve haftalık bir sürü çekiliş var. Benim çekilişim de burada, gelip sadece bir tıka basarak kayıt olabiliyorsunuz. Hiçbir şart istemiyor. Açıklama yorumdaki linkten kayıt olmayı unutmayın. Yasuo sıkıntılı bir karakter. O buraya mı kaçtı? Yok. Aha bekliyorum oğlum seni burada.
Ah lan bir Q skillim olsa. Neyse en fazla o çalıya kaçtın. Hop. Ölürüm ulan. 19 canı kaldı, inanamıyorum. İnanamıyorum. He he he, öldün şu an he. Dans edeyim mi? Dans etmem gerekiyor oğlum. He, geldin mi? Aha lan kapışma var. Gene kapışıyorlar lan. Oh my god. Oh my god. <laughs> Ne oldu lan? Gündiler sizi. Yasuo buradan geliyor, ben bunu keseceğim ki. Abi ah lan. Sen ne anlatıyorsun oğlum? Bak alırım her şeyini. Abi düz vuruş direkt E'ye basacaktım. İptal etti düz vuruş ya. Kritik vuramadım o ilk hasarı. Beyler harbi içerlemişler. Yasuo da bana sallıyor. Free kasmış. Ağlıyor hala diyor. İyi ki bir kill verdim ha. Nasıl açıldı çeneleri. Tek oynayan karşıda Yasuo. O da zaten almış killlerini. Arkadaşlar gelin gelin aynen. Ha. Bak kimi gördüm burada. Oğlum ne oluyor benim karaktere ya? Lan benim karaktere ne oluyor ya? Benim karaktere ne oluyor baba ya? Tamam sen nereye kaçtın? Kaçtın da öldün moruk ha? Vurun lan vurun lan kahpeye. Onu da gebertin. Aa süper. <laughs> Öpüyorum sizi ezikler ya. Bak şimdi konuşamıyorlar. Tamam şimdi hasarımız olacak. Ebedi alayım hemen bir de. Biraz da görevlere saldırdık mı tamamdır. Kardeşim sana geliyorum. Çık. Çık. Çık, öldürtme kendini zorla. Çık çık. Lan çıksan oğlum, öldürtme diyorum kendini zorla diyorum. İlla gidip vuracaksın değil mi bu adama? Bak geldim öldü işte bu kadar. Bu da ayı ile geliyor. Nerede çıkarttın ayıyı? Oo topa vade açmışsınız. Ne ayaksınız oğlum lan? Orta ayak beyler. Geldim geldim geldim. Orta orta kalmayacak şimdi. Ortayı ben açtım bunlara. Sen aşkı çiçek böcek. Ortada kaldın lan. Seni aramıza aldık oğlum lan. Ayıyla beraber üçlü yaptık oğlum sana lan. Ha? Diego ayıyla beraber üçlü yaptık sana. Abi oyun bir salaklaştı ya bak. Ping varmış gibi ama ping ming yok ki ya. Vallahi DDoS mu atıyorlar lan? Anlamadım. Aha. İlerliyor bak. İlerliyor agresif. İlerliyor. Adam çekin adam. Oğlum sen hayırdır lan? Ne oldu? Bir şok oldun değil mi? Hangisi benim? Vurun arkadaşlar. Vurun anasını satayım. Vur kopya mopya W her şey vursun. Ah topta bir şeyler dönüyor. Ha, dönsün bakalım. Buraya geliyor buraya. Şöyle tarayalım. Aa bak Soraka nasıl bilenmişse bana her yere totem atıyor. Abey botta bir eşkın. Eşkının içinde bir ogün. Aha shaco şey flash attı lan. Ne şakosu lan? Aha.
Dung dung. Tamam öldürdüm bunu. Üçlesin rakip gelsin beni de üçlesin bakayım. Üçlemek kolay öyle adamları üçlemek kolay. Gel gel gel. Ay vur kopya vur. Ay vur kopya vur. Hadi penta. Hadi atıyorsun penta atıyorsun hadi. Niye kaçtın ya? Vallahi ben olsam denerdim ha. Öyle bir şey olabilir mi ya? Ha gel öldür gel. Gel. Enayi. Penta varken kaçan tek enayi. <laughs> Ara ara bulursun. O pentayı keseyim de ben. Neredeyim ha? Varan 4 diyor. Öyle beleşe atmak kolay. Gel gel. Hem kaçıyor hem neredesin diyor. Kaçıyorsun hem de soruyorsun. Adam beleşe kuvada attı ya la. Aha geldi. Ben de sana atarım. Boom. Yasuo vardı aşağıda. Geliyorum la. Gelme la. Hadi güle güle. Geldim. Kör müsün? Sen git sen öl lan. <laughs> Oo. Oo kaç. Kaç. Dacmın kaç. Ya ama sokarım ha, her yerden adam geliyor. Bu ne lan? Gelmeyin lan. Öldürün onu. Aa, kutuya basmış. Geldim. Oldu mu kardeş? Eyvah eyvah eyvah. Bir dakika ebedi bitti benim. Yasuo'yu gebertti enayiler. Stun yedi Yasuo. Durun oğlum çok fena geliyorum. Bu ne yapıyor burada? Aha kapışma var lan. Dur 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 dur. Hop. Geldim baba vur. Vur. Tutuşturdu attım. Vur babam vur. Nereye gidiyorsun? Gel vur. Lan gel vur. Gel vur ha bu kadar. Korkmayın baba adamlardan. Onlar korksun. Ula adamlar ejder ruhunu aldı la. Varsın arsın alsın ulan. Ne yapıyorlar lan? Baron mu alıyorlar lan? Aha. Yakala onları, yakala onları. Yakala onları. Aldırmayız baron, aldırmayız. Sen güven bana. Sen güven bana, aldırmayız. Sen git vur, git pasif kopya vur, bir şeyler vur. Allah kahretsin, aldılar baronu. Kaçın. Kaçın Ceren'im o. Gelme lan. Gelme lan, kaç canı var görmüyorum ki. Full diye hatırlıyorum en son. Sen ne yaparsın orada? Oldu mu kardeşim? Evet adamlar görevleri alıyor. Bakalım görevler onlara oyun kazandıracak mı? Şşt, bire ne yapayım bro? Bire ne yaparsın bire? Aa, dalma, ölmek için dalmadım lan. Şşt, sakin ol lan. Hemen kendini bu kadar yorma. Ananı. Oo. Adamlar çöktü. Botun ultisi yok botun. Oğlum oha be. Oha be, öyle vurma be. Neye başlattın sen beni be? Öl öl. Tamam bu kadar olmaz. Ultin yokken olmaz o da. Vay anasını be. İnhibitörümüz havaya uçtu. Buraya kadar. Bir rakip katledildi. İkinci rakip de katledilecek, merak etmeyin. Sen öyle hiçbir şey yapamazsın. Sen ne yapan bana dalıyorsun? Al kopya vursun sana. Aha olay bu ya. Ama inhi verdik, kötü oldu. İleri gündilik yaptım, gittim denedim bakayım ne olacak diye. Olmadı o. Toparlanmamız lazım. Böyle olmaz.
Aynen Soraka. Baban yer onu. Şunu çalabilir miyiz la? Şş, gelin lan çalak şunu. <clears throat> Oo, nasıl hepsi birden yazıyor. Bekle, bende sıra. Sırayla oğlum. Köylü milletin efendisidir. Yürü lan Nasus. İndir lan vur lan kafaya. Vur lan kafaya. Vur bir daha vur. Bir daha, bir daha vur. <laughs> Ulan birinin kesişinden bu kadar zevk alacağımı bilmiyordum. Aa kadim çıkıyor lan. Kadim alak lan. Oğlum kadim çıkıyor lan. Oğlum midde uğraşmayın la. Abi kadim var, kimse gelmiyor. İnanılmaz ya. Abi de öldüler. Heh.
Bir rakip katledildi.
Adamlar da 3, biz de 3'üz bak. <laughs> Salak. Salako. Salako seni salako. Salako. Nasıl geldi ama? Ha? İçerledi var ya şu an. Vur kopya vur. Vur. Ezükler. Büzükler. Konuşun lan. Tamam bunu alalım. Kadimi aldıktan sonra zaten ay çaldı. Uf çaldık. Çaldırdık. Baron gelin. Fight arayacağız. Fight arayacağız. Böyle olmaz. Arayalım baba fight'ı. Bulalım belamızı ya da onlar bulsun. İt baba burayı. Heh. Alın size mavi de alıyorum. Bak baron çıktı. Ya Nasus. Nasus satma Nasus. Ya bu çocuk beni deli edecek ya. Alttan da başka biri geliyor.
Bir rakip katledildi.
Vurun lan. Neyim varsa vurdum lan. Tamam süper. Süper katledildi. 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 Katletmeye gidiyorum ben de. Oğlum hemen kaçtım mı lan? Hemen buradaydın. Tamam bari inhi açalım. İnhi sonra baron. Ne yapalım? Girin baba buna. Yardım edin buraya. Çabuk lan çabuk lan. Ha? Tamam o orayı tutar. 4 ejder ama bir kadimden kötüdür. Bak kadim aldım. Bak. <laughs> Görev yapmıyorsun. Yaptın lan oldu. Nasıl cevap veremiyorlar? Baba Nasus'un arkasına yapışın. <laughs> Şu an o. Nasus baba. Bak bak bak. Tok. Bir daha vur, bir daha vur. Tok. Koşun lan. Koş yavaşlatmış lan. Durdu bende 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 o bende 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 bende. Tak. Olsun. Sus lan. Ağlama lan. Sus lan. Sus lan. Sus lan. Kes lan. <clears throat> Nasus kaç tek olmuş lan? 900. Hadi bakalım. Geliyoruz. Geliyoruz geldik. Sen kapışma. Kaşınma. Zıng. İyi vurduk vurduk. Hangisi benim? Sağ mı sol mu? Seç. Tarafını seç. Kopya git. Kopya sen saldır. Kopya vursun. Kopyaya vuruyor kule. Eyvahlar olsun ortalık karıştı. Oğlum ben de lan. Lan ben de istiyorum lan. Bir tane vurayım lan. Ha süper. Soraka gelsin Soraka. İleri lan bitirme lan. Abi içim o kadar rahatladı ki şunları böyle susturdum ya. En başından belliydi de. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ben çok keyif aldım. Aşağıdan video beğenip kanala abone olmayı, sağdan dünkü videoya gitmeyi unutmayın. Öpüyorum. Yarın görüşürüz. Bay bay.